O ne lan? Ya Allah'ım ne oluyor böyle kızlar falan ya?
Ne oldu be evladım? Niye ağlıyorsun şimdi?
Ya daha ne olsun? Gayipten karı kız görmeye başladım ben ya.
Yapma be. Ne zaman görüyorsun bu kızları?
Mesela şu an görüyorum. Otobüsten iniyorlar ya.
Ya. Bak bak bak. Evet yavrum. Bazen ben de görüyorum o kızları.
Gerçekten mi?
Tabii canım. Sonra gözlerimi kapatıyorum. Ona kadar sayıyorum. Bir bakıyorum kızlar yok.
Ama hala oradalar.
O ne? Aa! Aa! Bu kızlar da nereden çıktı yahu?
Yusuf amca sen şimdi bu kızları görüyor musun?
Evet görüyorum. Yoksa sen görmüyor musun?
<laughs> Görüyorum canım. Hem de nasıl görüyorum biliyor musun? Komutanım sizi de gördüğüme sevindim. Ben iyileştim. Sizin daha fazla vaktinizi almayın. Ham